Arkadaşlar, gelin sizlere neden soyadım mal olduğunu ve arkadaşlarımın nasıl olduğunu anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk defadır bir dakikalık çizgi film çekiyorum. Zahmet ediyorum. Videomu beğenin, like atın, abone olun işte arkadaşlar. Hadi geçelim. Ne bakın lan? Anladınız işte. Mesela birisi şöyle benim boyum ortada bir 50 animasyon nasıl yapılır? <laughs> Flipa klipten devamı ne ya? <laughs> Şu topun düşüşüne bakın. <laughs> Bu yüzden soyadım mal. Böyle. Arkadaşlar, Recep İvedik var bir fotoğraf abi. Hayırdır la, ilk defa mı? Abi dur Allah aşkına abi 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 yapma. Siyah horoz. Kokoroko. Sizin için zahmet ediyorum abone olmayı. Lay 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 lay. Komedi film. Aşkım seni çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar, işte arkadaşlarımın soyadı da aptal, gerizekalı, bilmem birisi de benim gibi mal. Yani böyle işte arkadaşlar yani. Yani bu şekilde videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. İlk defa bir dakikalık flipa klipten yaptım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.